Merhaba arkadaşlar. Yine bugün sizlerle beraberiz. Bugün Honda Civic şanzımanımız var. Yani S L X A diye tabir edilen dört ileri tam otomatik bir şanzıman. Honda şanzıman konusunda başarılı bir araç. Ee, ama artık deformasyonlar, yılların vermiş olduğu deformasyonlar ortada. Yavaş yavaş bozulmaya başladı araçlarımız. Biz kabasını dağıttık aracımızın şanzımanın. Ee, beraber de komple dağılımını yapalım istedik. Bu araç e, soğukken yürüyor, ısındığı zaman yürümüyordu. Böyle bir sıkıntısı var. Muhtemelen içerisinde yanıklar ve balatalar dökmüş, filtreyi tıkamış diye düşünüyoruz. Arızası da budur diye tahmin ediyoruz. Beraber dağıtalım. Genel olarak üst kapaklarını biz ayırmıştık zaten civatalarını. O arka kapağımız, basit kapağı. Bu gövde kavrama bir, yani birinci vites arkadaşlar. En dipteki birinci vites tası. Rahatlarız, gideriz. Ana kapağımız burası. Muhafazası. Açtık. İçerisinde bunun durum tası vardır. Burada gördüğümüz tas durum tasıdır. Yani ikiden üçe atlarken, üçten dörde atlarken kullandığı kavramadır burası. Bu bölge geri vites. Honda da geri vites mekaniktir. Yani manuel şanzımanlarda olduğu gibi dişliyle çalışır. Bilyalarında herhangi bir problem gözükmüyor. Ana iki tane grup mili var. Burası iki ve dördü çalıştırır. Burası da üçüncü vitestir sadece. Ana burçta yağ pompa burcunu bozar bunlar ama bozmamış bu. Devam ediyor. Hidrolik beyni Honda'nın burası. Bu bölgesi. Daha dağıtacağız bunu. Şuradan bakacak olursak bu araç balata dökmüş ve filtreyi tıkamış arkadaşlar. Bu yağ filtresi bu aracın. Balata döktüğü için filtre artık tıkanmış. Gördüğünüz gibi yağ emecek hiçbir pozisyonu yok. Bu da işte beklediği zaman yürüyebiliyor. Isındığı zaman, yani çekemediği zaman da yağı çekemediği için de yürüyemiyor. Bundan dolayı da muhtemelen balata dökmüş aracımız. Ana grup yapalım iki ile dördü. Burada ince bir sekmanımız var. Çıkmadan burayı dağıtamayız.
Bu bölge ikinci vitesimiz. İkinci vitesin dişlisi. Göbek karşılığı. Anamili. Bu taraf dördüncü vites. Şuraya bakacak olursanız dördüncü vitesten yakmaya başlamış kararmalar burada. Dağıttığımız zaman arkasını göreceğiz zaten. İkinci vitesin balataları da yanmaya başlamış. Dördüncü. Evet, dördüncü vitesin balatalarını görüyorsunuz. Tamamen yakmış ve kavurmuş. Plate'ler. Balatayı görüyorsunuz. Hiç balata kalmamış burada. Bu yüzeyde bak, balatanın bu yüzeyi var ama bu yüzeyi kalmamış. Tamamen bitirmiş. Saclarını yemiş. Gördüğünüz gibi. Tamamen yakmış. Bu da araç korumada kaldığı için bunu yapmış. Muhtemelen elektriksel bir arızası var. Ya solenoid arızası ya tesisat kopuğu, bu tarz bir şey var burada. Dördüncü vites. Sekman takımımız aşınmaya başlamış yavaş yavaş. Bu da muhtemelen korumada yürüdükleri için bu tarz bir sıkıntı yaratmış. Üçüncü kavramamız var. Bir hidrolik beynini dağıtalım. Ne göreceğiz ona bir bakalım. Yağ filtremiz. Gördüğünüz gibi yağ filtresinin üzeri komple talaş, metal, balata dökük bir şekilde görüyorsunuz. Yağ çekecek hiçbir pozisyonu kalmamış bunun. Bundan dolayı da yakmış işte şanzımanı. Zamanında yağ değişimi yapılırsa bu pozisyonlara düşmez aracınız. Hidrolik beynimizdeki bypass valve'lerimiz. Burada geriyi çalıştırır arkadaşlar. üç dört, bir iki ve son dişli.
Burası T C yani kavrama solenoidimizin çalıştığı bölge. Beynin içerisindeki bilmeyen arkadaşlar izleyebilir. Burada hidrolik beynimizin süzgeci var. Honda'da hidrolik beyin biraz karışıktır arkadaşlar. Bayağı karışık bir hidrolik beyni vardır Honda'nın. Yani yapayım açayım diyen arkadaşlar bozar genelde bu beyni. O yüzden bilmeyen arkadaşlar açmasın yani. Hidrolik beynimizin fark gövdesi bu da. Burada diferansiyelimiz var. Kilometre dişlimiz ve diferansiyelimiz. Evet, ondan şanzıman dağılımı bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda e, toplama videosu biraz uzun bir video olacağı için çekemeyebiliriz. Ama arızası belli. Balata dökmesinden dolayı filtreyi tıkamış. Bundan dolayı da aracımız yürümüyor. Komple bir revizyon gerektiriyor bu araç. Beyin revizyonunu yapıp ona göre hareket edeceğiz. Durum bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım. Beğenelim.